Birçok kere kardeşlerimiz şunu soruyorlar. Diyorlar ki biz bir günah işliyoruz, tövbe ediyoruz, bir daha aynı günah işliyoruz. Bir daha tövbe etme hakkı var mıdır? Buhari'nin rivayet etmiş olduğu bir hadiste Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bir kul diyor bir günah işler, sonra Allah Subhanahu ve Teala der ki Ya Rabbi benim günahımı affet. Senin kapına geldim. Sana ellerimi açıyorum. Ya Rabbi filan yerde filan günah işledim. Ya Rabbi filan vakitte filan hatayı yaptım. Ya Rabbi yapmam gereken farzları da yapmadım. Ya Rabbim sen beni affet deyip Allah'a yalvarırsa diyor. Allah Resulü anlatıyor bunu. Bak dikkat edin. Sahih hadis. Böyle Rabbini elini açar der ki Ya Rabbi beni affet. Allah ona der ki ona hitaben. Demek kulum günahlarını affedecek bir Rabbinin olduğunu bildi. Yani o kul elini açtığı zaman Allah'a Ya Rabbi beni affet dediği zaman, yalvardığı zaman Allah da ona der ki ona hitaben, bak sanki Allah'la konuşuyormuş gibi yani. Allah da ona der ki kulum kendisini affedeceği bir Rabbinin olduğunu bildi. Ve kulum bana yalvardı. Ben de kulumun günahını affediyorum der. Sonra bir süre geçer, o kul bir daha günaha girer. Sonra bir daha Allah ellerini açar. Aynı günaha bir daha girer. Allah ellerini açar der ki Ya Rabbi beni affeyle. Ben bir daha aynı günaha girdim. Allah da der ki kulum affedici bir Rabbinin olduğunu bildi ve bana yalvardı. Ben de kulumu affettim der. Ama kulun bundan haberi yok. Ama Allah Azze ve Celle böyle söylüyor. Melekler de buna şahitlik ediyor. Üçüncü defa bir müddet geçer yine günaha girer. Sonra Allah ellerini bir daha açar. Ya Rabbi der ben yine günaha girdim. Sen beni affet ya Rabbi der. Allah da der ki kulum günahlarını affedecek bir Rabbinin olduğunu bildi. Bana yalvardı, ben de kulumu affediyorum. Sonra Allah der ki artık o kulum dilediğini yapsın. Ben onu affettim. Allahu Ekber. Artık o kulum dilediğini yapsın, ben onu affettim. Yani düşünebiliyor musunuz kardeşler? Yani şimdi bana sorulan soru ne? Şimdi biz bir günah işliyoruz, tevbe ediyoruz, bir de aynı günah işliyoruz. Tevbe etme hakkımız var mı? Sen bırak tevbe etme hakkın var mı? Silsile silsile yap, o tevbeyi devam ettir. O erdemliliği göster. Allah en son belki 3'te 4'te belki 10'da neyse o tevbende diyecek ki artık dilediğini yapsan affettim kulum diyecek yani. Ademoğlu Allah'tan af istemekten usanmaz da Allah onu affetmekten usanır mı? He? Sen Allah'a elini açmaktan usanmazsın, af dilemekten usanmazsın, yorulmazsın da Allah haşa ve kella seni niye affetmesin yani? Sen bundan aciz değilsin, Allah bundan aciz olur mu? Sen af istemekten aciz kalmadın da Allah affetmekten aciz olur mu be? Vallahi olmaz kardeşler.
Bu konuda tövbelerimize ısrarcı olmamız lazım. Hatta Allah Azze ve bu hadisle ilgili İmam Nevevi diyor ki bir kul diyor bir günah 100 defa tekrar üzerine tekrar yapsa ve her biri arasında tövbe etse, sonra 1000 defa günah işlese, her biri arasında da tövbe etse, vallahi Allah Azze ve Celle karşısında affedici olarak bulacaktır diyor. Allah'ın karşısında affedici olarak bulacaktır. Siz bırakın onu kardeşler. Tövbe ile ilgili, tövbe etmekle ilgili Allah Azze ve Celle kitabında öyle bir ayet indirmiş ki Furkan suresi 70. ayette öyle bir ayet indirmiş ki siz bırakın tövbe güzeldir, günahları siler. Tövbe öyle bir şey ki kardeşler, tövbe günahı sevaba çeviriyor, biliyor musunuz? İçki içti mesela birisi, tövbe etti. Allah o içki içme fiilini sevaba çeviriyor. Ulaike fe ulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasenetin. Allah onların kötülüklerini iyiliğe çevirir diyor Allah Azze ve Celle. Ama o tövbe etme şartları oluşacak. Gerçek pişmanlık duyacak, bir daha dönmemeye azmedecek ama sonra zayıf düştü, bir daha o günaha düştüyse bir daha etme hakkı vardır kardeşler. Allah Azze ve Celle affedici olarak bulacaktır. Zaten Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir hadiste Nebi Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Eğer siz günah işlemeyen bir kavim olursanız Allah sizi götürür, yerinize günah işleyen ve sonra tövbe eden bir kavim getirir. Yani Allah melek istemiyor kardeşler. Allah Azze ve Celle melek istemiyor ama koyulması gereken güzel bir tavır olması lazım. O günaha bir daha girmemeye azmetmek lazım. Oldu ki şeytan bizi bir daha kandırdı, bir daha girdiyse o günaha bir daha ne yapacağız? Tövbe edeceğiz. Bir daha, bir daha, bir daha. Çünkü şeytan bazen geliyor. Diyor ki ne utanmaz adamsın diyor. Ne utanmaz adamsın. Yani kendisi Allah'a isyan etmişken ama insan öyle geliyor işte. Diyor ki ne utanmaz adamsın diyor sen. Günahı işledin, daha dün işledin. Bir daha işledin, tövbe ettin, daha dün tövbe ettin. Bugün bir daha işledin, bir daha tövbe mi edeceksin? Senin hiç mi yüzün yok diye gelebilir. Aman ha bu hatalara düşmeyin kardeşler. Bir daha Allah'a elimizi açalım. Çünkü Allah subhanahu wa ta'ala ne diyor? وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا اَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ. Eğer diyor kötü bir amel işlerseniz, nefsinize de zulmederseniz, سُمَّ يَسْتَغْفِرَ اللّٰهِ. Eğer Allah'a da diyor istiğfarda bulunursanız, bağışlanmak isterseniz, يَجِدِ اللّٰهَ غَفُورًا رَحِيمًا. Allah'ı diyor çok bağışlayıcı ve çok merhametli olarak bulacaksınız diyor. Velev ki diyor nefsinize zulmetseniz, velev ki diyor kötü amellerde bulunsanız ama istiğfar ederseniz, Allah'tan bağışlanma isterseniz Allah subhanahu teala nasıl bulacaksınız diyor? Çok bağışlayıcı ve çok merhametli olarak bulacaksınız diyor. Allah Azze ve Celle günahlarından hakkıyla tövbe edip dönen kullarından bizleri kılsın. Allah Azze ve Celle ayaklarımızı dinine sabit kılsın. Allah Azze ve Celle ümmetin kabillerinden olmamayı bizlere nasip eylesin. Eğer öyle amellerimiz varsa, Herhangi bir amelde kendimizden garanti görüyorsak bu konuda bize göstersin Allah Azze ve Celle bu konudan da rücu etmeyi hepimize bu iradeyi versin. Vallahu galibun ala emrih velakinne ekseran nasi la ya'lemun velhamdülillahi rabbil alemin.